Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar itler. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar itler. Çevik kuvvet çopuna kurban, sivil polis fiyakana hayran. Çevik kuvvet çopuna kurban, sivil polis fiyakana hayran. Bu vatanın her evladı doğar olur kahraman. Bu vatanın her evladı doğar olur kahraman. Siz olmadan asla asla hain sırtını teröre yasla. Siz olmadan asla asla alçak sırtını teröre yasla. Bir Fatiha üç İhlas da kurtarmaz bundan sonra.